Aleyküm.
حياكم الله، شاكرين تواجدكم معنا، بارك الله فيكم، حياكم الله.
Hayyakumullah. Şükran, şükran cezilen. Şükran. Elhamdülillah, elhamdülillah, şükran, şükran. Elhamdülillah, bihayr hali.
تمام، كيف حالك؟
Keyfel hal?
الحمد لله، الله يسلمك، الحمد لله على السلامة.
Elhamdülillah. Kullu şükran, şükran cezilen.
يومين. حياك الله، حياك الله، أهلا وسهلا، سعيد بلقائك، حياكم الله.
Şükran, şükran.
أهلا.
Şükran.
سائلين المولى أن يكلل هذه الجهود بالتوفيق، وأن يتقبل من الحجاج حجهم وسعيهم.
Bugün burada e, Suudi Arabistan Hac Bakanlığı'nın yapmış olduğu e, Büyük Hac Sempozyumu e, gerçekten önemli konuları e, içeren e, ve iki bin yirmi beş haccının daha nitelikli, daha kaliteli olabilmesi için e, yapılan bir sempozyumdur. Bu sempozyumda e, önce Hac ve Umre Bakanı e, bir açılış konuşması yaptı. Ardından ilim adamları özellikle haccın kolaylaştırılması, e, iki milyon civarında hacının daha nitelikli, daha güzel, kolay bir hac yapmaları için hangi tedbirleri almak gerekir? Bununla ilgili konuşmalar yaptılar. Bu tür çalışmalar, bu tür fikir alışverişi, tecrübe paylaşımı, ülkeler arasında tecrübe paylaşımı gerçekten çok önemli. İlk oturumda biz de bazı görüşlerimizi ifade ettik. Suudi Arabistan Devleti'nin yapmış olduğu çalışmalar, almış olduğu tedbirler hem e, tavafın daha e, kolaylaştırılması, kolay e, bir şekilde yapabilmeleri için hacılarımızın hem Arafat çalışmaları, e, Müzdelife'de, Mina'da yapmış oldukları çalışmalar hacılarımızın daha kolay hac yapmalarını sağlayacak önemli tedbirlerdir. E, bunu biz önemsiyoruz ve e, Suudi Arabistan Hac Umre Bakanlığı'na e, teşekkür ediyoruz.